Evet, yarışıyoruz.
Tamam, ben yaptığım saçla sen burada puan almıyor musun?
Hayır, hayır. Her takımda bir sorun var. Bizim de sorunumuz var. Çözülmesi gerekiyor.
Çözeriz Melisa. Bunu burada konuşma bence, gerek yok.
Hani sen dün söylüyordun ya, benim eşimi niye dahil ediyorsun sen bu konuya? Saçını eşi izin vermiyor falan filan diyorsun.
Sen dedin.
Niye dahil ediyorsun?
Adam demiş kesme, yapacak bir şey yok.
Hayır, benim saçlarımı eşi mi besliyor?
Sen önüne dön, arkayı göremezsin zaten.
Eşi mi besliyor benim saçlarımı?
Ha böyle dur. Zaten arkayı göremezsin. Şöyle dursan zaten arkayı göremiyorsun, onu söyleyeyim.
Ya istersen nasıl istersen kafamı öyle tutarım ya.
Kafanı nasıl istersen öyle tutarsan ben de istediğim saçı yapamayacağım.
Ay
Doğal olarak düşük eksi puan alacağız.
tamam, sesini niye yükseltiyorsun? Ben şu an yavaş yavaş konuşuyorum seninle.
Hayret.
Ben hep böyleyim.
Hayret. Hayret, beni şaşırtıyorsun.
Tartışmayı sevmiyorum ben.
Beni şaşırtıyorsun. Niye dün barbar konuşuyordun?
Gerçekten acıyordu çünkü kafam.
Ha, gerçekten acıyordu, doğru, anlıyorum.
Evet.
Anlıyorum, seni de anlıyorum.
Melisa, problem ne peki? Ben onu merak ettim. Hani dün burada çözüldü diye gördük bazı şeylerin ama demek ki çözülmemiş. Akşam, sabah bu kadar ağladıysan ki gözlerin buradan da görül... Yani ben uzağa göremem, buradan bile gözleri kıpkırmızı kızın.
Hayır şöyle, çok iyi anlaşıyoruz. Yani 3 haftada çok iyi anlaşıyoruz. Ama benim canımı sıkan bir şeyler var. Mesela kombinleri karar verdik beraber seçelim diye. Bir yanlışlık yaptılar. Kombini yanlış attılar bana. Ben de onu hemen hallettim. Hallettikten sonra dün değil öbürkü gün bakıyoruz. Ben bunu atmadım sana diyor. Yanlış atmışım sana diyor. Ben bir böyle kaldım.
Melisa bir şey söyleyeceğim Allah aşkına, biz bir kombinle mi puan kaybettik? Biz sadece bir kombinse tamam arkadaşım, ben sana bir kombini yanlış attım.
Yani
Diğer 4 kombin
kaybettik mi? Birincileri nasıl aldık?
birincileri ben bir hafta İstanbul'daydım diye aldı. Ben sana anlatıyorum, dün de bunun üstüne basa basa burada söyledim.
Kombinlerden puan.
Dedim ki ben bir hafta yoktum, ilk hafta biz sonuncuyduk.
Yavaş biraz.
Dinle o zaman.
Yavaş biraz. Ben buradayım.
Dinleyeceksin o zaman.
Ben buradayım. Kulağım da iyice duyuyor.
Dinleyeceksin o zaman. Hayır, ben bir hafta burada, tamam Melisacığım bak sakin sakin anlatıyorum.
Buradayım. Kulağım da iyice duyuyor. Tamam yavaş.
Bak elim ayağım titremeye başladı.
Tamam.
Ben bir hafta ilk yarışmaya başladığımız hafta kombinleri sen belirledin. Ben İstanbul'da yaşamıyorum. Urfa'dan geldim. O hafta biz hafta sonuncusu bir puanla zar zor bu masada durmayı başarmışız.
Tamam ben şimdi söyleyeceğim.
Bir saniye bak, altını çiziyorum, ikinci hafta. İkinci hafta ben dedim ki gitmiyorum Urfa'ya, ben burada kalacağım. Ben burada kaldım. Biz o hafta birinci olduk. Hele de bu jürinin geldiği hafta, Bülent Hanım'ın, Işıl Hanım'ın, Seçkin Bey'in geldiği hafta.
Siz seçmişsiniz.
Ben seçtim.
Benim hiç etkim yok.
Ben seçtim, birinci olduk.
Tamam, sen giydiriyorsun beni, sen giydiriyorsun, tamam mı?
Ama hafta ben gene gittim, gene sonuncu olurum.
Oldu mu?
Tamam, bundan sonra ben giydiriyorsam o zaman sus.
Oldu mu? Oldu mu? Sen giydiriyorsun.
Tamam oldu. He oldu. Tamam.
Ben öyle kukla gibi geliyorum, sen diyorsun bunu giy, onu giy, sen giydiriyorsun beni.
Tamam. Tamam. Tamam o zaman güzel. Tamam.
Saçma, saçma değil mi şu an senin söylediğin?
Saçma değil. Bence çok mantıklı olan o, ben giydirdiğimde birinci oluyorsan ben giydireceğim seni.
İlk hafta, bir bak, ilk hafta kim bizden sonra kaç grup geldi, kaç ekip geldi? İlk hafta nasıl oldular? Şaşırıyorlar çünkü bu ekibe odaklanamıyorlar. Jürilerin nasıl bir tepki vereceğini bilmiyorlar. Benim kıyafetlerim kötü müydü? Kötü müydü kıyafetlerim? Kötü puan aldık mı? Çok az, çok az.
Aldık. İlk hafta kötü puan aldık. Bir puanla kaldık burada, zorla kaldık. Bir puanla.
Jüriler söylediler mi? Çok kötü giyiniyorsun diye.
Bilmem izlemedin mi?
Hani ben kıyafetleri seçtiğimizde çok zevklisin falan diyordun. Ne oldu?
Canım bir şey söyleyeyim.
Sadelikten yanayım ben.
Melisa bir şey hatırlatayım sana.
Sadelikten yanayım ben.
Canım, canım burada kaldığımız, bak ilk haftadan bahsediyorum.
Biliyor musun?
Biz burada kaldığımız gün ben sana sabah erken o yaptığın kombini değiştirttim mi değiştirtmedim mi?
Delireceğim ya. Gerçekten delireceğim.
Değiştirttim. Bitti.
Pembe kombininde.
Bitti.
İkon.
Ne ikon kombini ya? Ben spor şıklığında ben seni değiştirmedim mi burada? Ertesi gün biz 15 puan aldık da burada kaldık.
Astrolist pembe kombin. Ya bana hak verilmiyor, konuşma hakkı verilmiyor ki ben niye konuşayım ki?
Kızlar ne oluyor? Ya Gözde Hanım böyle bir şey yok ya.
Yavrucuğum final gerginliği, siz bir takımsınız. En azından kendi içinizde yaşayın.
Ya biz bir takımız ama bu kadar olmaz ama. Bu kadar olmaz. Saç yapıyorum, toka takıyorum, kafa böyle. Biriyle konuşacak böyle. Arkadaş burada ben 20 dakikada saç tarıyorum ha. 20 dakikada, yarım saatte ben burada saç çıkarmaya çalışıyorum. Biz salonumuzda rahat rahat değiliz ki dedikodu yapalım.
Biz sizin için ne yapabiliriz?
Melisa'nın artık saçına toka takınca nasıl acımaz, onun yöntemini bana, ben usta değilim bilmiyorum. Bana bu öğretilirse.
Ben Melisa senin tarafında. Sen şu anda nankörlük ediyorsun.
Ya sus biraz, sen konuşma Allah aşkına.
Benimle düzgün konuş.
Müdahale etme, sen benim tartışmama giremezsin.
Ne demek müdahale etme ya? Sen bu kızı sahipsiz mi sandın? Hayırdır ya?
He sen halksın ya sana göre.
Sabahtan beri, dünden beri tartışıyorsun. Kıza söylemediğin kalmadı ya.
Ya sen Selver'i burada sahneye çıkarıp yerin dibine sokmuş adamsın. Neden bahsediyorsun bana? Sen oynayacaksın ya ekrana, ben halkın çocuğuyum, Melisa'yı savundum diyecek ya. Sen kimsesiz mi sandın? Böyle bir şey yok ya.
Evet, iyice iyice grupların ağzına düşelim değil mi?
Kızın duruşuyla, kombinleriyle, duruşuyla, yürüyüşüyle sizi birinci yaptı. Siz hala farkında değilsiniz. Ve şu anda sana göre kahraman sensin, sizi düşüren Melisa. Melisa olmasaydı siz burada ikinci haftayı göremezdiniz. Bunu bilin.
Ya Bilal, Bilal.
Bunu bilin.
İlk hafta da gördük, ikinci hafta da gördük, tamam mı?
Melisa, ben sana hak veriyorum. Halk senin yanında.
Sen kendi modelinle ilgilen, saçınla ilgilen.
Tabii canım.
Hiç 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 sarkma bu tarafa, ben onu söyleyeyim sana.
Songül, Bilal, Melisa final günündeyiz. Gerginliğinizi anlıyorum. Fakat lütfen işlerinize konsantre olun. Ve biraz sakin olmayı deneyin.
Kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.